Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda yepyeni çok güzel bir model kullanacağım arkadaşlar. İki tarafı da ayrı bir model. İstediğiniz tarafı kullanabileceğiniz şık bir model. Ben ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Başka da bir yerde görmedim. Ben bunu yabancı bir kanaldan çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, modelimiz için şöyle orta kalınlıkta bebe yünü kullanacağım ve e, ipime uygun da üç buçuk numarada şiş kullanacağım. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimizin ilmek sayısı dokuz ve dokuzun katları artı bir ve artı iki kenar ilmeğinden oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle modelimi ilk sırasıyla başlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm. üç tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzüne ve ikinci sırama geçiyorum arkadaşlar. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Ters gelen üç tane ilmeğimi ters, düz gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters gelen bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ve beşinci ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm ve üç tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün üçüncü sırasına geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramda ise kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Yine bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime aktarıp Bu ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu ilmeğimin yönü ters geldiği için düzelttim. Şimdi bu üç tane ilmeğimi de soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Evet, kestim. Bir artırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir artırıyorum. Bir düz ördüm. Bir artırdım. Bir düz ördüm. Tekrar bir artırdım. Bu iki ilmeğimi örmeden aldım. Sonra iki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Şimdi şu ilmeğimi ters geldiği için düzelttim. Soldan sağa doğru şöyle düz örerek üçünü birlikte kesiyorum. Evet, kestim gördüğünüz gibi. Bir artırdım, bir düz ördüm. Tekrar bir artırıyorum, bir düz ördüm, kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına geçtim. Dördüncü sıramdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramda sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi örgümün diğer yüzüne ve beşinci sırama geldim arkadaşlar. beşinci sıramda kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada üç tane ilmeğim var. Üçüncü ilmeğimi alıyorum ve düz olarak örüyorum. Sonra ipi kendimden tarafa alıyorum. Bu iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Bir ve ikinci ilmeğimi de ters olarak ördüm ve şişimden bıraktım. Bu ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde. Sonra yer değiştiriyorum. İki ilmeği arkadan, Düz ilmeğimi önden aldım ve bunu da düz olarak ördüm. Bu şekilde. Bir düz ördüm. İkinci ilmeğimi düz örüyorum ve üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi yine ne yapıyorum burada? Üçüncü ilmeğimi ilmeklerimi çıkartmadan düz olarak ördüm. Sonra ipi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği ters örüyorum. Bir ve ikinci ilmeklerimi ters olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkadaki iki ilmeği ters ördüm ve yer değiştiriyorum. Örmeden aldığım ilmekle ördüğüm ilmekleri yer değiştiriyorum. İki ilmeği arkadan, düz ilmeği önden aldım. Bunu da düz olarak örüyorum. Sondaki üç tane ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz bundan ibaret. Şimdi diğer tarafa altıncı sırama geldim ve son sıradayım arkadaşlar. üç tane ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi ben artık devam etmeyeceğim. Sizler ikinci modele devam edebilmek için de birinci sıramızdan itibaren ne uyguladıysak tekrarlayarak devam edeceksiniz. Takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ben kamera arkasında böyle büyük bir parçada da modeli çalıştım bakın. Modelimizin diğer yüzü ve arka yüzü. Bakın arka yüzü yani böyle lale modelli. Diğer yüzü de böyle farklı bir model. Böyle elma gibi değişik bir model oldu. Ben çok severek ve beğenerek yaptım arkadaşlar. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerinizde, süveter yapımında, bluzlarınızda, bere ve atkılarınızda, istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.